Selamlar, merhabalar. Bugün sabah böyle kalktım, güzel kahvaltımı falan yaptım, işte bir şeyler böyle hazırlandım, hazırlandım. Sonra geldim böyle bir bilgisayar başına oturdum, bakalım bugün neler var, yine böyle güzel bir içerik bir şey çıkarabilir miyiz falan ki zaten benim hani hazır içeriklerim var, ekstra bir şey böyle gündeme dair eğer güzel bir şey bulursam bahsedilmesi gereken bir konu, herhangi bir şey illaki biliyorsunuz bununla ilgili video çekerim ve o videoyu da genelde gününden geciktirmem. Muhtemelen bu da öyle olacak. Şu an zaten bunu çekiyorum. sekiz Kasım şu an. Direkt koyacağım. Ee, bir aksilik olmazsa. Çünkü Sportskeeda, yani bildiğiniz bir haber sitesi falan zaten biliyorsunuz. Güreş içerikleri falan sunuyorlar. Oradaki bir anal- analyst, yani analizci Ahmet Hamdi var. Onun bir haberine denk geldim. Ki daha haber mesela ben şu an bu videoyu çekerken altı saat önce yapılmış. Aynen. altı saat önce yapılmış. Ee, bir bakmak istedim acaba e, içeriği neymiş diye. Bunu gelin beraber ben ekranda paylaşarak şuradan göstereceğim size. Şimdi Top ten Highest Paid W W E Superstars in iki bin yirmi bir. Kestim bazı yerleri, sadece hani bize gerekli olan yerler gözüksün diye. Bütün sitenin gözükmesine gerek yok. Sportskeeda'da Ahmet Hamdi'nin yapmış olduğu analizci haberine göre iki bin yirmi bir yılında W W E'de en çok para kazanan on güreşçi. Bakalım listeye. Bence siz de eğleneceksiniz. Umarım sövmezsiniz. <laughs> Yani şimdi baktım ben çünkü. Hadi bir bakalım, gelin beraber. Şöyle bir geçelim. on numaramız W W E Superstar Dolph Ziggler. Bakalım iki bin yirmi yılında ne kazanmış? He's been part of on, neredeyse on yedi yıldır W W E bünyesinde bulunan Dolph Ziggler diyor. İşte iki bin dörtte ilk hani debut'unu yapmıştı falan, his T V debut. Okey, sonra Spirit Squad falan muhabbetleri. Böyle böyle geldi geldi geldi. Ana kemerler, mid card kemerleri, takım kemerleri, Money in the Bank, odur budur, tam bir emekçi. Dolph Ziggler. Çok büyük saygı duyuyorum ben kendisine. Dolph Ziggler'ı şöyle bir bakalım ne kazanmış. Hop. Due to all these accomplishments, hepsi diyor. Ziggler is among the highest paid W W E superstars today. Günümüzün en çok kazanan W W E superstarlarından biri diyor. The former world champion, eski dünya şampiyonu earns a new annual salary nedir? Yıllık kazançları bu arada. Haberiniz olsun. Yıllık geliri One and a half million dollars. Bir buçuk milyon dolar Dolph Ziggler bir yılda W W E'den iki bin yirmi bir yılında onun yıllık kazancı bir buçuk milyon dolarmış. bir nokta beş. İşte günümüzde şunu yapıyor, bunu yapıyor falan filan demişler. Okey. Dolph Ziggler şu an günümüzün on numarasında. iki bin yirmi bir yılında Dolph Ziggler W W E'de en çok kazanan onuncu güreşçi bir buçuk milyon dolarla sonuna kadar. Ben kendi yorumum bu bak. Kişiden kişiye göre değişir. Sen adama diyorsun ki ben Dolph Ziggler'ı sevmiyorum. Vermeyin bu köpeğe bu kadar parayı falan. O ayrı bir şey. O senin kendi kişisel sorunun. Beni ilgilendirmez. Dolph Ziggler çok çalışan bir isim. Dolph Ziggler gerçekten, ben biraz daha kendimi şöyle alayım hatta. Dolph Ziggler ciddi manada bu şirketin harbiden, geçen gün konuştuk ya workhorse falan diye, böyle tam işte çalışsın abi, çalışır falan. Dolph Ziggler gerçekten öyle bir isim bu arada ve her rolü, her biçilen her rolü yapabiliyor. Dolph Ziggler on numarada. bir buçuk milyonda. Geldik bir diğer ismimize. <clears throat> dokuz numara Kevin Owens. otuz yedi yaşındaki işte Owens dı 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 dı. Bütün bilgileri vermeyeceğim zaten, ne olduğunu biliyorsunuz. İşte burada. Al. iki bin yirmi bir yılında iki milyon dolarla Kevin Owens dokuz numaradaki sırasında. Aşağıda bir yorum dikkatimi çekti şu an ve daha yeni gördüm. Çünkü listede bir isim yok. Tam belki oraya gelmeyeceğiz. Hani en son belki bahsederim ondan. Hani siz de gördünüz zaten kim olduğunu. Doğru. Yani neden, ne demek Edge bu listede yok falan diye. No way he's getting paid less than. Nasıl yani Dolph Ziggler'dan daha az alıyor? Come on Sportskeeda. Get your facts checked. Birazdan oraya da bağlayacağım. iki milyon dolar diyor Kevin Owens. dokuz. bir buçuk alan Dolph Ziggler'da. dokuzuncu sırada Kevin Owens iki alıyor. The Miz'e geldik şimdi. Miz de iki buçuk milyon dolar alıyormuş. kırk bir yaşındaki Miz. Miz de tam bir bana göre Dolph Ziggler'la aynı klasmanda gördüğüm bir isim. Midcard'ı var. Tag team yaptırırsın. Miz'le Morrison falan biliyorsunuz. Ana kemerini verdirdiniz. Bir sürü yerde hep bu Miz'i görürsün abi. Money in the Bank'inden tut. Miz her zaman bu şirkette yıllardır bulunan bir isim. Böyle bir isme de şu an iki buçuk milyon dolar yıllık kazanç. Okey. Yani şimdi diğerleriyle falan kıyaslıyorsunuz. Tamam. Ve Miz Dolph Ziggler'dan daha ön planda bir isim mi? Evet. Hani kıyaslarsan eğer rakamlarını, ondan bir milyon dolar daha fazla kazanacak bir isim mi? Neredeyse iki katı. Yani. Yani şöyle söyleyeyim size. Bu işin daha farklı bir şey var. Miz daha büyük bir sahne yıldızı mı? Evet, kesinlikle. Dolph Ziggler'dan daha büyük bir sahne yıldızı. Daha çok büyük bir reklam yüzü belki de. Böyle. Aa, yedi numarada kim var? Aa. Yılda üç kez görünüp İki spear bir jackhammer çekip giden arkadaşımız değil mi ya? Allah Allah. yedi numarada Hall of Famer Goldberg var. Arapların sevgilisi. Arap Show var. Getirin yapsın. Aa, ne? Gerçekten mi? yedinci sırada iki bin yirmi bir yılında üç milyon dolarlık bir yıllık üç milyon dolar kaç maça çıktı? Bak yazıyor aşağıda. Goldberg has only had three matches. Sadece üç maç. iki bin yirmi bir yılında. Royal Rumble'da Drew McIntyre'a kaybetti. Sonra SummerSlam'da Bobby Lashley'e, sonra Crown Jewel'da yendi. üç maç için üç milyon dolar. Güzel para kanka. Güzel para yani. Çok güzel. Müthiş. Geçelim. altıncı sırada Seth Rollins var. Şöyle bir düşünün. Günümüzün en büyük yıldızları kimler var? Seth Rollins var, Roman Reigns var falan böyle sayacaksınız. altıncı sırada ama Seth Rollins mesela. Gelin bak. Bu arada bakın bunlar şey e, tamamen işte şey muhabbeti var ya, işte zenginin malı züğürdün çenesini yorarmış falan. Şu an benim yaptığım bir nevi o bu arada. Çünkü istekleri kadar verebilirler. İstekleri kadar anlaşmaları vardır. E, attraction olarak yani part time olarak sırf bilet sattırmak olarak getirdiğin adama senin daha fazla para ödemen çok doğal bir şey bu arada. Hani bu bunun gerçekliğini sorgulamayın. Çünkü bu böyledir. Şimdi ben burada mesela bir sürü şey yapayım. Bir sürü güreşle ilgili konuşayım, onu edeyim, bunu edeyim, bilmem ne yapayım ama mesela geçmişten kalan herkesin bildiği mesela Bilgehan Demir güreş dünyasında Türkiye'de çok popüler bir isim diye mesela. Ha, Bilgehan Demir bir gelsin mesela burada reytingini katlar. Anladın mı? Gibi. Superstar Seth Rollins. Bakın üç milyon dolar da o alıyormuş otuz beş yaşındaki Seth Rollins iki bin yirmi bir yılında ve e, yılın başından hani itibaren falan böyle birazcık devam eden bir süreçte bir, bir sürelik bir yokluğu vardı. Tam ne zaman geldi şu an hatırlamıyorum da hani yani Edge'le olan feud'u arada işte Cesaro falan, Seth Rollins hep buralardaydı. Seth Rollins hep aktifti. Genel yıl olarak ha belki e, tabii ki eskilerde daha çok kullanılmıştı ama iki bin yirmi bir yılı itibariyle e, Seth Rollins de hep buradaydı yani üç milyon doları hayırlı uğurlu olsun. A J Styles beşinci sırada. Şimdi diyeceksiniz A J daha yaşlı, Seth Rollins daha genç falan filan değil. Bu, bu şu üç mil üç yüz yok neymiş? E, üç buçuk. beş yüz bin doların fazla olması Seth Rollins'ten ben şu an tamamen şey bak bu dediğim gibi kendi fikrim olabilir. Çünkü A J'in bir, bir geçmişi var. Çünkü o adam A J Styles. Her ne kadar kullanış şekli olarak işte Omos'la aylardır bilmem ne falan deseniz de bu adam A J Styles. Bunu unutmayın. A J Styles listemizde beşinci sıradaymış. iki bin yirmi birde en çok kazananlarda.
Geçelim. dört Randy Orton, yine aynı sebep. Yine aynı sebep, bu adam Randy Orton ve oraya çıktığı her anda dört buçuk milyon dolarını kazanır. Bu adam şirketine neredeyse yirmi yılını vermiş. Bakın. Mesela A J Styles gibi yok yirmi yıllık güreşçi, yirmi beş böyle bir şey yok. Randy Orton neredeyse hayatının yirmi yılını iki bin ikiden bu yana düşünün, çok az kaldı. iki bin ikiden bu yana neredeyse yirmi yılını W W E'ye adamış bir isim. yirmi yıl. Ve daha sadece kırk bir yaşında. Ve daha önünde rahat rahat bana göre güreşebileceği beş senesi var. Hatta yine bir şeyler. beş sene daha buralarda ama. Aktif şekilde. Bu isme de dört buçuk milyon diğerlerine kıyasladığınız zaman tamam, sıkıntı yok gibi geliyor bana. Listemizin dört numarasında Randy Orton var. Her şekilde hala kullanabileceğin her şekli geç. Bu adam yirmi yıldır burada olmasına rağmen adama yepyeni bir yol bile çizebiliyorsunuz. R K Bro. Huzurlarınızda. üç numara. Universal Şampiyonu Roman Reigns. Roman Reigns ile ilgili neler söyleyebilirsiniz ki? Hani şu an Roman Reigns'i bir numara görseniz kimse şaşırmazdı ama niye üç numara diyebilirsiniz. Ne kadar kazanıyor Roman Reigns? Şirketin şu anki yüzü, heel olarak yüzü, Face of Company şirketin bebek yüzü değil. Yani Face of Company şirketin yüzü şu an Roman Reigns'tir abi. beş milyon dolar kazanmış iki bin yirmi bir yılında. Listede eğer yanlış söylediysem demin kusura bakmayın. iki bin yirmi bir yılındaki kazançları bunlar. Yıllık kazanç değil. Bu yılki beş milyon dolar. En sonunda bir yere bağlayacağım ama. üç numarada Roman Reigns var. Bakalım burada kim var şimdi. iki numarada da W W E efsanesi John Cena. Şimdi John Cena'yı nasıl kullandılar iki bin yirmi bir yılında? Hemen söyleyeyim size. Roman Reigns onu yeniyor, bunu yeniyor, herkesi yeniyor. Birinin karşısına gelmesi lazım. Money in the Bank'te seyircilere açılan ilk pay-per-view'da WrestleMania'yı tam saymıyorum. WrestleMania çünkü half, yarı yarıya falandı seyirci. Daha fazla mıydı öyle hatırlamıyorum. Ama Money in the Bank full şekilde çıkılan seyirciyle pandemi döneminden bitişin artık resmen bittiği ilk pay-per-view. Ve burada Roman Reigns finalde yine güzel hallediyor işini. Tamam, Edge'dir işte Seth Rollins bir şeyler karışılıyor falan filan. En son artık Knowledge Me derken John Cena'nın müziği duyuluyor ve geliyor. Hepimiz çıldırdık. Hepimiz hoşumuza gitti. Çok güzel bir şey. Ama John Cena'nın Roman Reigns'e zaten Roman Reigns'i yeneceğini bak hiç başından beri düşünmüyordum. Mantıksız çünkü. Çok güzel şekilde ilerleyen bir hikayem var. Ve John Cena senin Summerslam için planın. Adam zaten aktör. Adam zaten film çekimine gidecek.
Bilet sattıracaksın. Yepyeni tişört bastırıp onu satacaksın. Ticaret. Money money. W W E bunu güreş dünyasında bir numarası bu konuda. Yoksa bu kadar büyüyemezdi. Yani bir arenada, bir salonda sallıyorum yüz milyon dolar kazan, kazanıyorsa, bak çok büyük rakamlardan bahsediyorum. yüz milyon kazanıyorsa kırk milyonunu mesela üründen falan kazanıyordu bir de. Ya da kırk milyon daha kazanıyor üründen. Heh, öyle söyleyeyim ki bu çok büyük rakamlar. O kadar değil yani. Bir yüz milyon kazanmıyordur bir bilet satışından. Öylesine örnek verdim. John Cena sekiz buçuk milyon dolar. Güzel para kanka. Güzel para yani. Aa, bir numarada kim var? Ne? Bunların hepsi Roman Reigns'in üzerinden geçti adamlar değil mi ya? Roman beş kazanırken vallahi iyisiniz hadi. Brock Lesnar. Şimdi Brock Lesnar'ın asıl amaçlarından bir tanesi bizim de görmüş olduğunuz üzere Crown Jewel'da, Arabistan şovunda çok önemlidir. Ekstra bilet satımı için çok değerli bir parçadır Brock Lesnar. Günümüzün e, marka değeri olarak en yüksek legend diye adlandırabileceğiniz part-timer isimlerinden biri değil, belki de bir numarası. Belki de değil, bir numarası. John Cena'dan daha çok getiri elde edeceği ürün satışı değildir. Ürün satışında John Cena indirir. Kesinlikle indirir. Ama Brock Lesnar sana çok büyük bilet sattırır orada. Arabistan'dan bahsediyorum bak. Genel çapta baktığın zaman John Cena yine çok ayrı bir noktada olabilir. Ki öyle zaten. Ama Brock Lesnar günümüzde özellikle Roman Reigns'in karşısına çıkartmak için insanlara sorsanız şu an genel Roman Reigns karşısına kim çıksın? Cena mı? Lesnar mı? Lesnar'ı herkes daha çok şey diyecek ki Lesnar'ı zaten bu planı aldılar. Hani önce bir Cena geçsin, sonra Lesnar geçsin. Arabistan'da tek bir maçı çıktı. Muhtemelen Royal Rumble'a kadar pek ortalarda görünmeyecek. iki bin yirmi bir yılında Brock Lesnar'a bakın şurada on iki milyon dolar. Paramı alırım. Giderim Minnesota'ma, avcılığımı yaparım, etimi keserim, her şeyimi yaparım, takılırım. Ama sana da bilet sattırırım. Ama ringde olduğum her an seyirciler benim nasıl bir beast olduğumu, seyirciler benden beni bekliyorsa ben de sana bunu veririm. Win win. W W E ben de zenginim, basarım bu parayı. Şimdi şöyle bir konu var. Bu rakamlar ne kadar gerçeği yansıtıyor? Çünkü şurada yorum, bak çok oraya bağlayacaktım. Bunu ilk yorumu da gördüm. Bak biri de ne yazmış? Görünüşe göre diyor Lesnar'ın bir aylık geliri gitti diyor. <laughs> bir milyon dolar ceza geldi diye. Bak How the f-, küfür etmeyeyim şimdi, sonra telif gel-, şey gelecek YouTube'da en ufak böyle bir İngilizce küfür bir şey olur, hemen kapatıyorlar bazı şeyleri. Edge not in this list. Nasıl Edge bu listede olmaz? Hayret ettim ya. Kahretsin demiş adam. Çünkü Edge'in zaten geçen videoda da söyledim. A E W Edge'e üç milyon dolarlık bir kontratla geldi ve Edge giderken ucundan döndü. W W E'ye geldi. Çünkü match kontratı eşledi. Kontratı karşıladı Vince McMahon. E, üç milyon dolarlık bir kontrat varken nasıl yani Dolph Ziggler'dan bilmem kimden oralarda A J mi Seth Rollins falan yine dört falan kazanmıştı galiba. Yani niye ilk ona nasıl girmez Edge? Değil mi? İşte o yüzden de Sportskeeda bakın bazı haber siteleri şu an bak hepsi böyledir ya da her yazarı böyledir demiyorum. Şu kalsın bir numara. iki bin yirmi bir yılında W W E'den en çok para kazanan kişi bir maça çıkan Brock Lesnar. Bu burada bir dursun. Önce bu gerçeği bir kabullenelim. Bu gerçeği kabullenelim. Günümüz, e, W W E'sinde bazı isimlerin nasıl bir, e, gelir kaynağı olduğunu bir anlayın önce. Bunu bir anlayın. Ben hani bazen diyorum ya bak bana kızıyorlar. Geçen gün de yorumlarda kim olduğu biliyor kendini. E, muhtemelen beni de şu an izliyor olabilirsin. İşte hani Dave Meltzer'ı işte niye arada kötülüyorsunuz falan filan, çok güreşin dünyaya yayılmasına büyük bir, e, parmağı var falan yani. Medya alanında bu işin yazılı basın alanında falan Dave Meltzer'ın elbette ki payı var ki bundan yıllar öncesinde ben Dave Meltzer'ı daha da çok severdim. Yazıştım da yorumda o şekilde cevap verdim. Ama günümüzde mesela basının ben, e, Türkiye zaten geç, güreş basınında artık iyice sosyal medyanın hayatımızda daha çok yer edindiği şu günlerde teknolojinin hayatımızın en büyük parçası belki de haline geldiği şu dönemlerde ben basının da bazen gerçekten hani tarafsız tarafsız demiyorum, çok abarttı ya da bazı şeylerin arkasını tam araştırmadan patır patır haber yaptığını görüyorum. Şimdi Ahmet Hamdi bunu yazan kişi. Mesela Edge'in üç milyon aldığını biliyorum. Unuttun mu acaba? Unuttun mu acaba? Abi bir maça iki maça gelen ne bileyim John Cena'sından Brock Lesnar'a bunları unutmuyorsun çok kazanıyorlar diye. Edge'i unuttun mu o zaman mesela? Buradan genele bağlayacağım. iki bin yirmi yılında W W E'de en çok para kazanan kişi Brock Lesnar, iki John Cena. üç Roman Reigns. bir ile ikiyi yenen Roman Reigns. Neyse hepsini dedim. Arkadaşlar ben size şu an hemen öyle kısa bir konuşma yaparak kapatacağım bunu. Okuyorsunuz ya bazen güreş dünyasında bilmem ne olmuş, spoiler varmış, o ona bunu demiş falan. Çoğu bak doğru çıkabiliyor, sıkıntı yok. Çünkü artık şey kültürü bitti. Arka planda haber sızmaz bilmem ne falan yok. Bundan on sene önce bile iki yirmi bir on bir olayı. Undertaker gelir. Hep Sting mi gelecek acaba, ne olacak falan filan derken Undertaker'ın geleceği bile son ana kadar sızmamıştı.
Çok eskiye gitmenize gerek yok. Ben size yirmi sene önceden falan bahsetmiyorum. Yine internetin aktif kullanıldığı iki bin on bir yılından bahsediyorum. Geldi Undertaker, aa falan dedik güzel falan derken Triple H geldi mesela. Sızdırılmadı Triple H'in döneceği. Günümüzde böyle bir şey hadi bakalım. Günümüzde o kadar nadirdir ki. Yani yüz haber varsa bir tanesi sızdırılmaz ve aa dersin böyle, aa sürpriz şaşırdım. Çok nadirdir ya. Sızdırılır. Herkesin bir payı var. Herkesin bir cukkası var çünkü bu işten. W W E'de arkada çalışan X biri. Mesela. Bir şey olduğu zaman hemen sızdırıyor, parasını alıyor. Sonra Fightful Select bilmem ne haberi yaptı oluyor. Siz zannediyor musunuz işte benim şeyim çok iyi falan. Yani oranın yazarı, herhangi bir sitenin yazarı, X site fark etmez. Ee, her şeyi kendisi böyle gidiyor araştırıyor. Abi herkesin var bir yolu. Hepsinin var bir yolu. Bunu bilin. Bir şey olduğu zaman orada adam var, burada adam var. Bir şey oluyor, parasını veriyor. Haberini ilk sen alıyorsun. Bir şey oluyor. Söylentiyi sen yayıyorsun. Bazıları yanlış çıkıyor mu? Çıkıyor. Herkesin bu işten bir menfaati var. Unutmayın, şu an konuyla alakasız ama bunu da bir bilin istiyorum. Sitenin adı ne olursa olsun. Sportskeeda'sından bilmem Wrestling Incorporated, işte Fightful Select, uh, Wrestling Observer Newsletter fark etmez. Günümüzde elinde basın bak hala varsa bu şöyledir. Ben böyle bir haber. Mesela X, A E W'yu kötülemek için bir çok kolay bir şey yapabilirsin. Bilmem ne olmayacak bir şeyi ters gösterirsin. Ondan sonra olunca da aa bu neymiş ya falan olur insanlar. Algıyı da yönetirsin insanların. İnsanların halini bile yönetirsin oğlum. İnsanların direkt şeyini etkilersin yani. Psikolojik olarak girersin, oradan tersini yansıttırıp ulan bu şirkette böyleymiş dedirtebilirsin. O seviye bir şey yani. Ha bunu böyle çok böyle Türkiye kafasında şu an söylemiyorum işte komplo teorisi. Ne dış güçler bizle oynuyor falan. Değil. Benim söylemeye çalıştığım şey komple böyle olayların da hani dönebileceği, unutmayın. O yüzden her habere direkt atlamayın. Buradaki haber genel olarak doğrudur ama elbette ki yanlışları var mı? Var. Edge mesela abi. üç milyon dolarlık kontratı karşılanan Edge A E W'de alacakken nasıl bu listede olmaz? Yapmayın, gözünüzü seveyim. Diğerleri de Lesnar'ın zaten bir numara olacağını bilmeyen yoktur herhalde. Yani iki bin yirmi bir yılında liste bu şekildeydi. Gördük, beraber izledik. Umarım keyif almışsınızdır. Bu da değişik bir şeydi. Birazcık çünkü böyle açtım, böyle baktım birazcık dedim dur ben bununla ilgili konuşuyorum dedim ve konuştum. Şimdi de kaçıyorum. Görüşmek dileğiyle. Herkes kendine iyi baksın. Bay bay.